Merhabalar, bugün sizlerle TECNO Spark 8C telefon modelimizi yakından inceleyeceğiz. Hemen kutumuzu açalım, ardından detaylı incelememize geçelim. İlk olarak telefonumuz karşılıyor bizi. Ardından sim çıkartma iğnesi, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir adet ekran koruyucusu, telefon kılıfı da beraberinde geliyor. Devamında şarj adaptörü, USB kablosu ve son olarak kulaklığımız çıkıyor. Tasarımsal olarak incelediğimde şık bir görünüme sahip, 8.95 milimlik bir kalınlığı bulunurken 193 gramlık bir ağırlığa sahip. Kapak ve çerçeveleri plastik bir yapıyla geliyor. Kamera yapısına baktığımızda daha geniş bir alan kullanılmış bunun için. Ayrıca parmak okuyucu sensörünü de yine telefonun arka yüzeyinde görüyoruz. Ön kamerasında da damla çentik model tercih edilmiş. Sağ tarafında güç butonu ve ses açma kapama butonu yer alıyor. Sol tarafına baktığımda sim kart kızağını görüyorum. Çift sim destekli olduğunu belirtelim. Ayrıca microSD kart girişi de yer almaktadır. Alt tarafında ise bir adet Type-C girişimiz, 3.5 mm'lik jack girişi, mono hoparlörü ve mikrofonunu görüyoruz. Ekran özelliklerine geçelim. Telefonumuzun bu ekranı IPS LCD bir ekran ve 6.56 inç boyutunda 720'ye 1612 HD+ çözünürlüğü olan Spark 8C 90 Hz'lik ekran yenileme oranına sahip. Bununla birlikte 267 ppi piksel yoğunluğu mevcut. Evet, 90 Hz dedik. Yani bu demek oluyor ki daha akıcı ve işlerinizi çok daha rahat bir şekilde halletmeniz olanak sağlıyor. Gelelim işlemci tarafına. Unisoc T606 işlemcisi kullanılmış. Bu işlemcisi 8 çekirdekli bir yapıya sahip ve üretim teknolojisi 12 nanometre. RAM ve depolama olarak da 4 GB RAM ve 128 GB dahili depolama alanına sahip. Android 11 işletim sistemiyle gelen cihazımızın kullanıcı arayüzü ise HiOS. Kamera özelliklerinden bahsedecek olursak yapay zeka destekli ana kameramız 13 megapiksel çözünürlüğünde ve f1.8 diyafram açıklığında. Bu kamerasıyla 1080 piksel 30 fps değerinde video kayıtları da alabilirsiniz. Kamerasında portre, HDR gibi farklı çekim modları da bulunuyor tabii ki. Ön kamerası ise 8 megapiksel değerindedir. Yine 1080 piksel 30 fps değerinde video kayıtları alabiliyorsunuz. Batarya tarafından da bahsedecek olursak telefonumuzun tam 5000 mAh'lik bir batarya kapasitesi var. Evet, incelememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de TECNO Spark 8C akıllı telefonumuzda hiç peşinatsız, kredi kartsız, farklı taksit seçenekleriyle Evkur internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.